Evet, Türkçe dilimiz kimliğimizdir. Asırlara sari kültürümüzün taşıyıcısıdır.
Nihat Sami Banarlı'nın ifadesiyle
kelimeler asırlar boyunca tek tek işlenmiş söz mücevherleridir.
Dilini kaybeden bir millet hafızasını kaybeder, benliğini kaybeder,
hatta hatta
inancını da kaybeder. Ana dilleriyle bağları zayıflayan toplumların,
zayıflayan toplumların zamanla sürüleşmesi, sömürgeleşmesi, kimliksiz hale gelmesi kaçınılmazdır.
Gerek dünya tarihine,
gerekse Türk tarihine baktığımızda bunun sayısız örneğini görüyoruz.
Görebiliriz.
Avrupa kıtasındaki soydaş toplulukların önemli bir bölümünün dilleriyle bağları kopunca nasıl Slavlaştıklarını hepimiz Çok iyi biliyoruz.
görüyoruz.
Aynı şekilde Afrika'da sömürgecilerin işgal ettikleri yerlerde insanların inançlarıyla beraber dillerini de hedef aldıklarına şahit oluyoruz.
Şahit oluyoruz.
Özellikle sosyal medya dili gençlerimiz arasında geçerli bir yazı diline, iletişim diline dönüşüyor.
dönüşüyor.
Anlamsız kısaltmalar, aralara serpiştirilen yabancı kelimeler, bozuk cümleler günden güne sıradan hale geliyor. Dilimizi kısırlaştıran, nesiller arasındaki iletişimi yok eden, Türkçeden ziyade nevzuhur bir kuş dilini andıran bu çürümeye dur demek mecburiyetindeyiz. Kültür emperyalizmine karşı en güçlü savunma öncelikle dilimizi korumaktır.
olarak ana dilimizi Korumaktan geçiyor.